Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rogula devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra bir tane video çekimledim ama aşağı ilk önce video sesimi arttır. Arttır video sesini. Mikrofonun ee, mikrofonum bozulduğu için arkadaşlar. Sesim şu an az yıldır. Hocam bir, bir ses arttır sen. Sen anladın. Ee, ses arttırdığına göre videonun konusunu devam ettiriyorum. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün sizlere hızlı yen rc ve yani rc pardon level nasıl o, o üçünü kazarsanız onu göstereceğim şimdi birincisiyle başlayalım şimdi bakın burada e, klasik olarak burada bir üçlü şeyimiz var o Number'lar var şimdi arkadaşlar bunlardan kasılmamızı öneririm ee, bunun yanında yen istiyorsanız çoğunlukla hem bundan RC hem yen hem de level kasıyorsunuz ve ayrıyetten yen istiyorsanız arkadaşlar buradan değişin rep kasarsanız bayağı iyi bakın bende mesela 9 milyon 157 bin var ben bunu hemen çektim abi 9 milyon cepte afk 9 milyon hem buradan görev alıp bakın buradan tavsiye yaparsanız buradan görevle işte geliyorsunuz abi hop, abi bunu kes geldi abi hop, bunu kestim bak şuan görevim yok boşa geçiyorum Böyle böyle kesiniz arkadaşlar. Yani Bunlar tabii siz bir de alacaksınız arkadaşlar. Şöyle böyle aldınız, geldin ya bunu alamadım da işte. Aldığınızda daha hızlı doğacağı için onları da alacaksınız tabii ki de. Ee, i̇şte bunların yanında red bayağı iyi öneririm. Bir de işte bunu 250 level'e kadar yaparsanız arkadaşlar bayağı işiniz kolaylaşacak. Çünkü 200 level 250 level'den sonra olsa yeteceksiniz. 250 levelden sonra arkadaşlar bossları kesmeye başlıyorsunuz. İlk önce 250 <laughs> level siz daha yeni 250 level olduğunuz için boss kesmek bayağı e, zor olacaktır ama normal bir server'a girerseniz başkaları yeri kesmiştir. Bu sefer yani bayağı hızlıca bossları kesip level yani ve arşini kasabilirsiniz. Bunu mesela kesin. Sonra abi, bu mesela işte çok şey geliyor abi. Leveli çok zor kasıyorum. Mesela ilk katı XP öneririm arkadaşlar. Ben de yok tabi alalım. İki katı XP alırsanız arkadaşlar bu mesela 5000 XP veriyorken 10.000 10, bin, 10 bin verecek. Ya da 700'e level olursun öyle. Çok kolay oluyor arkadaşlar. Geldiniz abi kargoneyi açtınız. Ee, neyse bunu kesmekle uğraşmayın arkadaşlar. Işte. Ben direkt size anlatayım. İşte bunları bu bossları falan filan falan filan kestiniz. Hele 1250 levelden sonra oho işiniz nasıl da kolaylaşıyor. Geliyorsunuz abi. Kaynit su var ya bak bu. Bir dakika sonra çıkacak. Tabii şu an bunu burada kesemem. Çünkü tek başıma nasıl kaynit su keseyim? Hadi o ama gainiç su kesmek öyle kolay bir şey değil. İşte kaynit su arkadaşlar. Burada gıyanın kalbi var. Bunları ben açarsanız bayağı iyi olur. Şimdi diğer kasım yöntemimize geçelim. Arkadaşlar gerçekten kısaklık oldu. Pardon kapı çaldı. Belki duymuş olabilirsiniz. Ee, bakın ben o bir kıya çek. Gelmiş arkadaşlar. Bir kesmeye çalışalım mı ya? Ne dersin? Bakalım. Ne kadar yapacağız? Öyle ne kadar deniyor Hadi bekletin bir, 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 bir şey yapın ya. Böyle Burada hiç edecekler. Abi sesi açın lütfen. Bakın ben cidden e, mikrofonum mikrofon olmadığı için bayağı düşük bir ses geliyor size. Şu an ben bazenleri boğazım acıdığı için kısık sesle konuşuyorum bir anda anlıyorum yani yani ben bundan önce birkaç defa ses denemesi yaptım da yani baya kısık oluyor. Siz 30 falan açın sesi abi. Ee, bir de şimdi CCG'lere özel çok iyi bir şey var zaten biliyorsunuzdur belki. CCG ise arkadaşlar bu rank 2'ler falan bunların hepsi, hepsi size saldırmıyor. Ve bu da size baya iyi bir şey sağlar yani mesela gelip burada AFK bırakabiliyorsunuz o bayağı iyi mesela bunlar size vurmadığı için abi böyle olmuyor direkt burada böyle bekliyor her türlü yani birisi sizi öldürmediği sürece orada sonuca kadar AFK bırakabilirsiniz yani ne diyebilirim ki başka CCG ile başlamayın anam anam CCG ile başlamayın ya yani istiyorsanız başlayın ben Google daha çok seviyorum da bu ara araçlar CCG'ye kasıyorum 250 boş dolmuş ben işte. 250 veriyorsanız şunu kesin edin. Şuraya buga sokan abi. Bakın mesela bunu açtım. Buradan abi ben buna baktım. Bakın burada da. Bana buranı da neredeyse. Bunu buradan böyle kesin Bak mesela hop orada. Böyle abi. Böyle böyle kadar edin. Benim gerek yok. Boşuna ne uğraşayım? Böyle açayım. Boşuna Arkadaşlar bu arada ben Rayli Black çıkaracağım diye bin tane şey açtım abi. Bin tane kredim vardı tamam mı? Gainix'den kastım. Hepsini, bin tanesini hepsini açtım. Kaç bir tane aça kala Rayli Black geldi. Rayli Black'in yanına da böyle BR nokta yellow green diye bir şey geldi. Aga Rayli Black'i niye kend buraya atmıyorsun ha? Niye buraya atmıyorsun? Hayır değil mi? Abi bu ne? Toksik gibi ama bu ne? Toksik hücresi var ya abi. abi burada yani çok belli olmuyor da. Abi, abi, bu renk ne ya? Abi bu renk ne? E, Reaksiyonmuşum. Bize saldırmasın. Abi bu renk ne ya? Abi ben... Abi bu ne ya? Arkadaşlar bu arada ben birazcık kaynış su da keseyim. Renk değiştirme videosu da gelecek. Ee, size kargoneleri göstereyim abi. Koşi var. Takizava var. Ee, tabii ki de Wakong alacağım. Ne kadar vermiş? 3 mi? 360 milyon. İyi. İyi az kalmışlar. O kadar yoklar neyse gelmişler. Aa bekle bir dakika ben tergizleri çok merak ediyorum. Yeni rengi bugün değiştirmemişler. E ee, işte. Tergiz da güzel de. O zilla hiç güzel değil abi ben hiç beğenmedim. O çok kötü. İki tane Rayleigh Black ardarda çarpacağım benim ya böyle olmaz. Kaçı da özlemişim e. Benim hesap kapatıldı da. arkadaşlar. O hesaba bin bastım ben. O hesaba bin bastım. o bir Biri girmemiş e, sonra, sonra bak. Bak, gene kısık sesle konuştum. Gene hiç ses gelmeyecek. Ay hmm. Şimdi başka bahsedebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum da. Ee, arkadaşlar ama şöyle bir şey de var. Ben Kısaca anlatacağım. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar bu süre bakmayın. Tam video zamanı abi misafir geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Neyse. E, ben ne diyecektim? Ha doğru. Ben yani Dakikamız da bayağı uzamış 8 dakika olmuş. E, ben arkadaşlarla Discord soru açacağım arkadaşlar. Oraya gelmenizi bekliyorum. Bayağı bekliyorum. Bakın gelmezseniz kötü olur. Şaka yaptım ben. Sen gelsin yani orada mesela gayet süfen falan keseceksiniz arkadaşlar. Şey Yardımda bulunuruz yani. Ama ee, şimdi ben 8. sene kaldığım için benim okulum falan olacak tabii. ki de akşam beyin yazarsanız istedikler. O zaman her türlü yardım ederim arkadaşlar. Mesela sizle beraber video falan çekeriz işte. Beraber oyun oynayız falan filandır. O şekilde. Yani i̇stemiyorsanız gelmeyin. Benim için yok ama yani. Öyle sıkılıyor falan zaten? Artık bir ay. Hadi sen yaz bitmek üzere falan. Bir ay falan geldi. Ve tek başına bunu oynayacak kimse yok yani Ben gelirim. Onları. Işte ben öyle şey değilim yani. Hani gizli saklı, gizli. Geliriz oynarız yani. Şimdi teşekkür arkadaşlar. O zaman burada videonun sonuna geliyorum. Kim gibi e, Discord serverini açınca ben size görüşürüz. Yeni yani linkini atacağım. E, Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bak kesinlikle uzun süredir video gelmiyor. Daha olsun. Hadi hepinizi seviyorum. İyi akşamlar. Bye bye.